Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı Eğitim Komisyonu, Urfa'nın neden eğitimde en son sıralarda olduğunu detaylı bir şekilde raporlamıştır. Bunları siz değerli basın mensuplarımızla paylaşıyoruz.
Uzun emekler ve çabalar sonucunda oluşturduğumuz Eğitim Komisyonu'nun çalışma raporunu siz değerli halkımızla paylaşmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Biz burada Cumhuriyet Halk Partisi olarak eğitimdeki sorunları, aksaklıkları belirlemek için toplandık. Her konuda olduğu gibi A K P iktidarı yirmi yılda eğitimde de beceriksiz politikalar yüzünden sınıfta kalmıştır. A K P iktidarı her sene değişen sınav sistemleriyle, yetersiz kadrolarıyla, liyakatsiz yöneticileriyle her geçen gün telafisi daha zor bir enkaz bırakıyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Eğitim Komisyonu olarak şehrin özelinde yaşanan sorunları ve sıkıntıları siz basın emekçileri vasıtasıyla halkımıza duyurmaya çalışmaya devam edeceğiz. Komisyonumuzun raporunu genel başlıklar altında incelediğimiz zaman şu tablo ortaya çıkıyor. Sistemden kaynaklı sorunlar, eğitim yöneticileri, eğitim sorunu, veli eğitim düzeyleri, mevsimlik, gezici, geçici tarım işçiliği, taşımalı eğitim, madde bağımlılığı sorunu, okulların altyapısı sorunu, Harran Üniversitesi ve eğitim ve özel eğitim. Sonuç olarak özetleyecek olursak, son araştırmalara göre Türkiye eğitim konusunda dünyada kırk birinci sırada. Şanlıurfa ise Türkiye'de yetmiş sekizinci sırada bulunuyor. Mevcut iktidarın yoksullaştırdığı halk eğitime yönelemiyor. Niteliksiz, düşünmeyen, sorgulamayan bir nesil özlemiyle yola çıkan mevcut iktidar bugün ülkenin eğitimini istediği kıvama getirmiş durumda. En fazla kız çocuklarının eğitimden uzaklaştırıldığı M E B kaynakları ile de görülüyor. Birinci sınıfa otuz dokuz bin altı yüz yetmiş beş erkek öğrenci, otuz yedi bin doksan dokuz kız öğrenci başlarken ikinci kademenin sonu dediğimiz sekizinci sınıfa devam eden öğrenci sayısı yirmi bin erkek, on dokuz bin üç yüz elli üç kız öğrenci oluyor. Yani ortalama yüzde elli eğitimden uzaklaşmış bir nesil söz konusu. Bizler eğitimden yoksul, yoksul bırakılan bu çocukların daha iyi gelecek bırakmalarını tabii ki bekleyemiyoruz. Yapılan tüm çalışmalarda görüyoruz ki eğitimin amacına ulaşamamasındaki en önemli etken bölgenin kültürel yapısı değil, tamamen yoksulluktur.